Arkadaşlar yine bir tanıtım videosuyla sizinle beraberiz. CROSMAN Airgun on yetmiş yedi modelini tanıtacağım bugün sizlere. Kendisi havalı tüfek. Şarjörlü havalı tüfekler sınıfında bir tüfek. Tabanca tüpüyle çalışıyor. Havalı tabancaların küçük karbondioksit tüplerinden atıyoruz şarjör kutusuna, deposuna. Sıkınca havasını alıyor. Böyle çalışıyor bu tüfek. Havalı. Yani herhangi bir mekanizması yok. İşte hava doldurayım falan gibi bir sistemi yok. Tüp alıyorsunuz. Tüpü tabancaya takar gibi takıp civatası sıkıyorsunuz. Silah atışa hazır hale geliyor. Atışa hazır olmayan halinde şöyle bir sesi var. Duyuluyor mu bilmiyorum. Yani sessiz. Atışlı videosu da şu şekil. Tıpkı bir havalı tabanca gibi ses çıkarıyor aslında. Yani pek bir farkı yok havalı tabancada. dört buçuk milimetrelik kurşun peletlerden atıyor. Şunlardan. Gösterdiğim gibi. Şarjörün dolu hali bu. Şöyle gözüküyor dolu hali. Şurada küçük bir kilit mekanizması var şarjöründe. Şu lock yazan yer. Şarjörü buraya oturtuyorsunuz. Şu şekil. Kilitliyorsunuz arkadaşlar. Kilitlediniz mi? Birkaç kere şöyle tık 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 yaptınız mı? Silahı alıyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz şarjörü. Şu an atışa hazır. Şurada bir mandal var gördüğünüz yerde. Bu mandalı şarjörü çıkartırken öne alın. Şarjörü taktıktan sonra geriye alıyorsunuz ve atışa hazır hale geliyor. O mandal takılıyken, ön taraftayken atış yapmaz. Arkaya aldığınız zaman atış yapar. Orijinalden gelen, yani fabrikadan geldiği gibi direkt kedi gözlü, geceleri parlayan bir gezi var. İşte böyle silahlar bu şekilde. Ben yanlış bilmiyorsam Türkiye'de satışı yok bunların. Ben yurt dışından bir arkadaşım vesilesiyle getirdim. Kullandığımız dönemde radyo olunca dökülüyor biraz arkadaşlar. Birazdan atış videosuna geçeceğiz bunların sizinle. Bir de şu sistemi tanıtacağım size ben. Bunlar normal tüpü, normal sistemi, orijinal sistemi. Ben buna böyle bir sistem yaptım. Zen marka karbondioksit tüpü aldım. Büyük basınçlı. Ee, yüz yirmi dört bar bin sekiz yüz F P S bu tüp. Buna havalı sistem bir giriş yaptım arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim. Buna böyle bir sistem yaptım. Bu tüp bir kafaya giriyor, oluyor. Hemen göstereyim takımını.
Şu anda vanayı açtık mı? Açamıyorum çünkü çok sıkı. Vanayı açtınız mı? Tüp sağlam oluyor. Tüp dönmeye başlamıyor zaten. Vana kapalıyken biraz boş oluyor da. Bu şekilde yine atış yapabiliyorsunuz böyle. Bu sistem benim kendi sistemim. Başkasında yok. Bunu şahsi olarak yaptım. Sanayi tipi tüpler var ya arkadaşlar, oksijen tüpleri. Mavi. Onlarla bunu dolduruyorum. Bir aparat yaptım kendime, dolduruyorum. Havasını boşaltmadan tüpü çıkaramıyoruz maalesef. Havasını boşaltıyoruz. Ya bu sistem biraz eski. Ben bayağı oldu bunu yapalı. Dediğim gibi bu sistem bana özel. Ve bu silahları da satmayı düşünüyorum. Bunlarla gene de bunu alanların balon vurma oyunu yapıyorlar. Bu silahlar şarjörlü mekanizmalı olduğu için şarjöre bir şarjör takıyorlar. Parasıyla işte balon vurduruyorlar bu silahlarla. Balonları diziyorlar. Bıçaklarımız var. Size onları da tanıtmak istiyorum. Markasız ama çok kaliteli görünen. Emin değilim markası hakkında ama çok güzel, hoş görünüyor. Ağır bir bıçak. Şöyle göstereyim kapalı hali. Bu da açık hali. Browning'in Türkiye'de kullanımı yaygın olan bir yaylı bir bıçağı, yarı otomatik. Bunun neyin olduğu hakkında benim de fikrim yok. Çok hoş bir bıçak, markasız bu da. Yapılmış. Güzel, hoş duran bıçaklar. Size bunları tanıtmak istedim, öyle eğlence videosu olarak paylaşmak istiyorum bunları kanalıma. Birazdan atış videolarına geçeceğiz. Kanalımıza destek olup beni mutlu etmek için videolarımı beğenip altına yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Atışa geçelim. Arkadaşlar merhabalar. Atış faslına geldik sonunda. İki adet silahımızı hazırladık. Size de şu an şeyi göstereceğim. Tüp dolumunu göstermek istiyorum. Tüpün pimi var. Civatalı. Tüpü atıyoruz içine. Bunu alıyoruz. Hızlı sıkacaksınız arkadaşlar. Hava kaçırabilir. Hava kaçırmaması için biraz hızlı sıkacaksınız. Gördüğünüz gibi az bir hava çıktı ama hepsinde oluyor kadar. Şu an bu silah atışa hazır. Bakalım buna. Bu da atışa hazır. Bu da hazır. Atışımıza geçelim. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalımızı takip edip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Mesafe aşağı yukarı yirmi metre.
İlk roundu Mehmet kazandı. Şimdi gidelim hadi balonlarımızı değiştirelim. İşte ikinci roundda arkadaşlar. Üç tane vuran kazanacak işte bu roundda. Hadi bakalım. Galiba benim mermim bitti. Şimdi hava. Yeni şarjörümü takayım. Bu spor böyle yapılır arkadaşlar. Bu arkadaş beceremiyor gördüğünüz gibi. Ne oldu Mehmet?
Arkadaşlar.
Havan mı bitti? He, havan mı bitti Mehmet? Mehmet'in havası bitti arkadaşlar.
Hayır. Değil. Hazır.
Silah tüp alacağız. Evet, yani ben tüp alacağız. Hadi bak. Ben kazandım. Neden? İki balonu ben vurdum çünkü. Benim de mermim bitti, onun da mermisi bitti. Bakalım. Evet, mermilerimiz bitti. Ama kazanan benim. Neden? Çünkü iki balonu ben patlattım. Tamam Mehmet kardeşim.
Tebrik ediyorum.
Eline koluna sağlık. Bin liramı hazırlarsa.
Videodan sonra hesabını yolla.
Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Videoların altında yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Çekmemi istediğiniz içerikler, içerikler olursa aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz.
Arkadaşlar e, sizden bir video isteğim olacak. Lütfen yorumlarda e, operatör beyin yağcılar gezdirdiği bir video isteyin. Bir gün boyunca bize bakabilir. Çok güzel bir video olur.
Eğer isterlerse olur. Gezdiririz.
İnşallah isterler.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sizleri seviyorum.